Test 23 soru 8'e bakıyoruz arkadaşlar. ABC bir üçgen, ABC açısı x derece, ADB açısı y derece, DAC açısı da x artı y bölü 2 derece olarak verilmiş. Uzunluklar arkadaşlar soruda belirtilmiş. Bizden BD uzunluğu, bunu A dersek A'yı bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ABD üçgeninde iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı eşit. Yani buranın tamamının x artı y olması lazım. X artı y bölü 2 burada olduğu için arkadaşlar x artı y bölü 2 de buraya kalacaktır ki burada fark ettik ki arkadaşlar AD uzunluğu, AC uzunluğu ne oldu? Dış açıortay oldu. Yani AC uzunluğu şurası dış açıortay. Peki dış açıortayı belirttikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bakın 30'un tamamının oranı. 30 bölü 30 artı A oranı arkadaşlar neye eşit olacak? 9 bölü 12'ye. Yani onu da sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 4. Bakın 3 ile 30 sadeleştirecek 10 kalacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak A uzunluğumuz 10 çıkacaktır. Yani doğru yanıtımız D şıkkı.